Hey! Hey! Kim ulan? Kim ulan? Kim ha? Kız Fethiye, gel lan buraya.
Gel. Gelsin.
Kanun senin ayağına gelmez, sen gel.
Ay bana ha? Ha, sen kim oluyorsun da bana ha? Kim kim?
Kanunun bu semtteki gece temsilcisi.
Şimdi sana da, kanununa da.
Ee, bırak bitirim, belasını başkasından bulsun.
Çek git evine hadi. Kocana çocuklarına acı. Götürürüm karakola ha. Komiser Nuran'ın şakası yoktur.
Bana bak, bekçi bozuntusu. Bize bu yollar sökmez. Kendine gel. <laughs>
Beni sen değil Allah'ın gelse götüremez buradan.
Seni ben de mi götüremem bitirim? Bana bak zilli. Elimin tersiyle bir patlatırsam.
Neriman abla, ona acımıyorsan bize aç. Bu seferlik bağışla.
Ulan aşağılık. İki paralık ettin lan namusumu. Şerefsizim doğrarım seni lan.
Bitirim, sakin ol. Elini kana bulama.
Sen şimdi efendi efendi evine gidiyor musun yoksa?
Sana eyvallahım var abla.
Öyleyse çek git evine, bir daha da karşıma çıkma.
<laughs>
Yürü. Vurma.
Dur lan, dur lan. Yürü sen yürü lan. İki paralık ne yolaklık ediyorsun lan orada? Ha? Allah'ın cezası.
Senin gibi karı istemiyorum. Boşanacağım işte.
Yürü lan sen.
Vurma.
Suratına gözüne. Çekil lan. Yürü lan içeri. Yürü kapıdan içeri. Elinin hamuruyla karı işine karışma dedim.
Eli kırılsın.
Morartacağım oranı buranı lan seni morartacağım lan. Aç kapıyı.
Her akşam aynı şey. Zıkkımın pekini iç.
Yavaş.
Utanmaz arlanmaz. Yetişin komşular. Evli barklı çoluk çocuk sahibi karımla sevişiyor. Yetişin. Çık dışarı. Oğluna sahip çık oğluna. Kaç vakittir gözetliyorum. Karımı baştan çıkartıyor.
İçeri. Hadi hadi. Benim oğlum kimsenin karısını baştan çıkarmaz. Yün örer, nakış işler, bulaşık yıkar, tahta siler. İşte bütün mahalleli şahit.
İşte oğlunun namusu işte. Bak karım neler yazmış oğluna. Mahalleli dinleyin. Canım ciğerim yaz. Her şeyimsin. Senin için deli oluyorum. Kocamı sevmiyorum. Onu boşar, seni alırım. Seninle mesut olurum. Daha okuyayım mı?
Bu mektubu karın yazmış. Ama oğlum peki demiş mi?
Oğlun kuyruk sallamasa?
Bana bak, oğluma çamur atma, ağzını yırtarım senin.
Nah yırtarsın. Kafanı kırarım. Tut. Bırak, gel buraya. Gel lan buraya.
Durun diyorum.
Tutmayın benim.
Ne oluyor burada?
Tutmasan da olur, bırak. Bırak beni.
Kudurdunuz yine. Durun diyorum. Ayrılın.
Durun diyorum size.
O, oğlu karıma asılıyor. Delil var.
Yalan. Oğlum masum. Asıl o karısına sahip çıksın.
Bırakın onları. Hadi şimdi paylaşın kozunuzu.
Tabii ya, paylaşın şimdi kozunuzu aranızda.
Ya kolay değilmiş değil mi? Dağılın bakayım şimdi.